Ben videoyu bitirdikten sonra mı seni çağıracağım?
Evet.
Ben korkacağım burada.
Olabilir. Video bitince ara bence.
Ne? İlter şey diyeceğim. Mikrofonu kapa, videoya gireceğim. Her videoda aynısını yaşıyoruz ya. Mikrofonu kapa diyorum, konuşmadan çıkıyor ya. Böyle bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benden istemiş olduğunuz olan korku oyunu, benden istemiş olduğunuz korku oyunu olan bir oyunu oynayacağız. Cry of Fear. Evet, bunu oynayacağız bugün. Bu kadar uzun yapmaları biraz saçma değil mi ananız? Look at the right. Hayır, bakma. Sağına bak dedi. Nasıl oyun lan bu? Topunuz gelin lan. Bunu benden isteyen bayağı bir kişi vardı aslında <laughs> gerçekten. Çünkü oynamamı istiyordunuz. Neden bilmiyorum. Normalde bunu ekiple oynayacaktık biz işte. Yani 4 kişi falan oynayacaktık. Ancak multiplayer'ı 9. bölümden sonra falan başlıyor yani. Medium'da oynayalım. O yüzden tek başıma oynayacağım şimdi. Oyunun ne olduğu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Ne oluyor ya? Hiç oynamadım daha önce de. Ne oluyor be? Evet, epilepsi oldum şu an, gözlerimi açamıyorum. I've always felt alone my whole life. Gerçekten anlamadım. Yani İngilizcem olmadığı için. Bu arada CS 1.6'nın şeyi bu. Arayüzü ondan çalmışlar baya. Hadi ya. Neyi bekliyoruz şu an acaba? Neyse, ben telefonda takılacağım o sırada. Bu da açılsın anasını o sırada. Ha, bizim karakter de bu arkadaş herhalde. Ne oluyor lan? Ha, biz Simon'ız herhalde. Oh shit. Neler oldu diyor. Adama neler oldu dedik. Adam öldü herhalde. Ben de yorumları okuyorum şu anda. Arabanın teki bizi gelip ezdi. Grafikler bok gibi. Gerçekten. Ne oluyor ya? O biri birinin kafasını duvarlara vuruyor. Bizim elimizde o. Biz birinin kafasını duvara vurduk sanki. Çünkü evet bak, bu biz değil miyiz? Ne okuyamadım. Wake up, uyan dedi. Take the bir şey dedi. Okuyamadım devamını. Ne oluyor? Bitti mi video? Ben mi oynuyorum? Evet, ben oynuyorum. Tamam. Tamam. Oh. Ne oluyor be? Sol tıkla bir şey yaptım. Half-Life lan. Ha, Half-Life. Half-Life'ın reklamını yapmışlar burada herhalde. Sol tıkla fotoğraf mı çekiyorum sanırsam. Bir dakika, mouse'un sensitivity'si çok yüksek. Baya baya yüksek hem de. Ay, kör oldum ya.
Heh, daha iyi. Tamam. Odadan çıkamıyorum. Sol tık. Ah, tamam. Çıktım. Ne oluyor? Çarpılar var. Bir şey göremiyorum şu anda. Ay, I hate you. Senden nefret ediyorum dedi. Ha, sol tıkla çarpılara şey yapıyorum. Tamam. Kapıyı açtım. Ne oluyor ya? Bir şey oldu. Önümü göremiyorum şu an. Nereye gidiyorum ben ya? Ben zaten buradan geldim. Abi. Tamam, buraya. Heh, şuraya. Tamam, bir yer açıldı. Öyle bir ceset. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. F flashlight falan. Ha, şuradan. Heh, tamam. Bulduk yolu. Güzel. Kapıdan geçtik. Orada bir çarpı vardı. Şurada bir şey var. Ananın. O ne be? Buradan geçmem lazım sanırım. Heh, CTRL ile geçtim. Kapıyı açtım. Bu biziz. Altımızı kırdık, kendi altımızı. Bir kadın çıktı önümüze. Bir kapı. I can't bir şey dedi. Abi çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum ki. Seslerin güzelliğine bak. Devam ediyoruz. Bu kadar uzun yapmaları biraz saçma değil mi ananız? <laughs> Çok korktum. Evet, şu anda nasıl hissediyorsunuz? Kamerada Hasan Bilal'e güldünüz mü? Mikrofon olmayan kadınlar kulübüne hoş geldiniz. Bu arada korktum gerçekten. Ya içim irkildi böyle. Şu an hatta sağ kulağım ağrıyor nedense, korkum. Ha, çok korktum. Ha, where am I? Neredeyim ben diyor.
Did I get here?
Buraya nasıl geldin? 33. Telefon burada çekmiyor dedi. Bir şey dedi, devamını okuyamadım. Anlamadım. Okuyamadım değil, anlamadım. Telefon burada çekmiyor dedikten sonrasını anlamadım. Chapter 1. Lost in a City. Kayıp şehir tarzı bir şey dedi galiba. Ya da kayıp şehrin içinde falan. Sağa tıkla. Böyle yapıyoruz. Tamam, bir dakika. Kontrollere bakıyorum. Tamam. Hadi gidelim. Press tab to access your inventory. Tamam. Tab'a basarak şeye ulaşabilirsin diyor. Envanterine. Hı. Tamam, neyse gidelim. Tamam, bir yere geldik. Ananı. Ekran çok titriyor. Selam. Çıkmaz sokak. Metro istasyonu gibi.
What was that? O da neydi diyor. Shift'e basınca bir anda çok hızlı koştu ve anlamadım yani ne oldu. Birini gördük. Ne bir şeydi. Ha, koşmak senin staminanı azaltır diyor. Düzgün kullan diyor. Ve zıplamak da şeyimizi azaltıyor. Staminamızı düzgün kullanacağız. Help me, yardım et. Burası bir şifre istiyor. Ben nereden bileyim şifresini? Bir yerde yazıyor herhalde. B ile ne yapacağım? Görevini şey yapabilirsin diyor. Hani bir kapıdan girdim ama oyun öyle bir oyun ki bölümden bölüme geçerken facecam donuyor. Belki ses de donuyor, bilmiyorum. Bir şey var orada. Yok. Tamam. The door won't budge. Kapı açılmıyor tarzı bir şeyler herhalde. Ya da arkadan kilitlenmiş de demiş olabilir. Şuraya tırmanamıyor muyuz? Bir parkur yeteneğimiz yok mu acaba? Hani o neydi ya? Tamam. Şimşek çaktı. Tamam, devam edelim. O neydi? Böyle bir düştük herhalde, bir şey oldu. Bir kapı daha. Tamam. Oyunu anlamaya çalışıyorum. Ha karanlık. Tamam. Karanlık yerlerde telefonun şeyini kullanabilirsin diyor. Ama bu bataryanı azaltır diyor. Tamam. Çanta, bir dakika şöyle. Bir dakika bak, kombin. Bununla bunu ya bir elimde birini tutsam bir elimde birini tutsam olmaz mı? Öyle bir şey yok mu? Ne bileyim. O zaman telefonu nasıl elime alacağım? Bir dakika. ESC'ye basıyorum habire şey yapmak için. Ha, telefon tamam. Ha, sol tıkla bunun flash'ını açıyoruz. Keşke bir elime de şey alabilsem, bıçağı çok manyak olur. Hani daha rahat olurdu yani. Tamam, tuhaf bir sokak. Mükemmel bir kapı şeyi, gerçekten çok havalı. I don't need this right now. Buna ihtiyacım yok. Right now. Buna şu an ihtiyacım yok tarzı bir şey dedi herhalde. Tamam. Neredeyim bilmiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz? Ne kadar tuhaf bir oyun lan bu. Tamam. Tamam, insanların yaşadığı bir yere geldik herhalde. Neredeyiz? Burası ne lan? Yola mı devam edeyim, ne yapayım? Bu arada klavyem kötü şu anda. O yüzden bazen basmıyor. Şurada bir kafe tarzı bir yer var lan. Anlamadım ama. Selam.
Sesler geliyor. Anlamadım ne olduğunu. Şu kapıdan bir ses geliyor da anlamadım. Tamam. Selam. Bilgisayar. Enter username, enter password. Yanlış diyor. Bunların herhalde şeyini bulacağız sanırım. Oo, oyun bayağı zor oğlum o zaman. Burada ananı buldum. Ha? Ha, isim. Tamam, isim bu. Dorrar David. Tamam, Dorrar David. Okey. İsmi bulduk. Burada bir yerde şifre var herhalde. Ha, buldum. Dorrar David. Ne? Cloudy Day. Tamam. Dorrar David Cloudy Day. Gerçekten çok güzelmiş. Oyun çöktü. Ne oldu? Şifre bulurken oyun çöktü galiba. Yükleniyor bir şey ha. Yemin ediyorum oyun çöktü ya. Allah kahretsin. Jill. Username Apple 45. Evet, girdik. Şükür. Jill 3826. Zaten bu kaydetmiştir tahminimce. Bilgisayara. Tamam. 3826. Ananı avradını. O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Çok korktum. Tamam. Kapının şifresini öğrendik. 3826. Şimdi 6. Evet. Açtık kapıyı ve girdik içeri. Selamün aleyküm. Ya şu ikisini birleştirme tarzı bir şey yok mu ya? Bir elinde birini tut, bir elinde birini tut kardeşim, salak mısın ya? Hah. Yaptım. Yaptım. You can put up 3 items on your pick. Tamam. En fazla 3 tane şey yapabiliyoruz item. 1'e basarsan ilk item'ına geçersin diyor. Tamam. Açılmıyor kapı. Selam. Oh. Evet. Seri halinde isterseniz oynarım. Az önce dodge mu yaptık biz? Ah. Bak. Woo. Michael Jackson bak. Woo. Woo. Michael Jackson. Aç lan kapıyı. What the? Bu da ne diyecek herhalde. What the? Look at the right. Hayır, bakma. Sağına bak dedi.
Allah aşkına siz ne yapardınız? Ben polise... Ha, telefon çekmiyor. Bir yolunu bulur geri çıkardım herhalde. Yani look at the right diyen bir telefonu niye dinleyeyim abi? Ne oluyor anne? Evet, devam ediyoruz. Şu an gayet de korkuyorum bu arada. Bayağı bir korkuyorum. You can save your bir şey bir şey. Ananı satayım. Şöyle dönüşlü koridorlar koyması hiç hoşuma gitmedi şu an. Ananız. Bize silahı nasıl kullanacağımızı öğretti. Evet, birilerini bıçaklayacağız yani. Kamerayı biraz şöyle yapsam. Şöyle iyi gibi sizin için. Tamam. O ne lan? Aa, biri bizi izliyor. Arkamızda. It's that blood on the floor? Bu kan mı diyor? What's going on? It's like how the fuck? Oğlum bir şeyler dedik şu an bayağı be. Ne oluyor lan burada falan dedik yani. Evet, arkamızda biri var. Ananı satayım, bu ne? Oh. Bana mı salacak abi? Gel lan buraya. Lan senin ben ağzına burun. Ulan senin tipine tüküreyim. Yarım saattir peşimden geliyorsun. Ağzına tükürdüm. Çok korkuttum ben. What the hell? Bu da ne? Bu kim? Ne oluyor lan? Polisi arayacağım diyor. Şimdi polisi arıyorum dedik ve arıyoruz polisi. Kahretsin diyor. Sinyal çekmiyor. O neydi abi? Bir loot mut vermiyor hani ya birini öldürünce. Ulan soyunuzu kurutmaya geliyorum lan. Gel buraya gel. Bir inelim aşağı. Ha, hızlıca inebiliyoruz. Yok tamam. E ile bunları kullanabiliyoruz. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Lan soyunuzu kurutmayanın ağzına. Lan senin gibi oyunun da, seni tasarlayan, senin gibi karakteri tasarlayan adamın da ağzına tüküreyim. Nasıl oyun lan bu? Topunuz gelin lan. Oğlum sizi var ya. Oğlum siz beşikte sallanırken ben koyun gidiyordum. Neydi lan? Sizin geçtiğiniz yolların asfaltını ben döktüm lan. Gelin lan buraya. Ulan yemin ediyorum var ya, senin ağzına üstüme koşma öyle, yemin ediyorum vururum kafana bak. Lan Allah belanızı. Öleceğim öleceğim kanki, dur dur dur. Load game. Save it game. Evet.
Oyunu kaydetmeden öldüğüm için en baştan başlıyor. Allah belanı versin. Bu oyunun serisinin devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Farklı videolarda, farklı eğlence videolarında görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.